Merhaba sevgili dostlarım. Bu kısa videoda sizlere kollektif enerjide, kollektif alanda iş, kariyerle bağlantılı nasıl bir enerji var yaklaşık 3 aylık bir süreç içerisinde bugünden itibaren, yani bu videoyu izlemeye başladığınız andan, denk geldiğiniz andan 3 aylık süreç içerisinde kariyer ve iş potansiyelleri nasıl bir enerji içerisinde ve nasıl ilerleyebilir şeklinde bir açılım yapıyorum. Şimdi deste altında değnek onlusu geldi. Şu an before after, pardon özür dilerim, before <clears throat> tarot destesini <clears throat> before tarot destesini kullanıyorum. Deste altında değnek onlusu geldi. Şimdi değnek onlusunda bir fizibilite, hani sorumluluklarla ilgili nasıl ilerleyeceğinizle ilgili bir fizibilite döneminden geçileceğini gösteriyor. Belki şu anda da bu durumda olabilirsiniz. Hani gerekli ilerlemeyi sağlayamıyorum, doğru sorumluluk noktasında mıyım gibi sorgulamalar içerisinde olabilirsiniz. Bunları nasıl hayata dökebileceğiniz, iş ve kariyer alanında nasıl ilerleyebileceğinizle ilgili konularda bir takım görüşmeler ve fizibilite durumları söz konusu olabilir. Buna istinaden biraz kendimizi yönsüz hissettiğimiz, savaştığımız, mücadele verdiğimiz, zihinsel olarak da kendimizi kısıtlı ve kapalı hissettiğimiz, nasıl yapacağım, nasıl bu işin içinden çıkacağım, bir sıkışıklık var yani. Fakat bu durumdan çıkarabilecek durumlar var. Birincisi öncelikle adalet kartıyla alma verme dengesine çok önem vermemiz gerektiğini anlatıyor. Yani bir sorumluluk verirken dengeli sorumluluk alıyor muyuz? Almak istediğimiz, kazanmak istediğimiz şeyler konusunda dengeli bir sorumluluk içerisinde miyiz? Bunu vurgulayan bir kart. Ve bunu sadece sorumluluk olarak düşünmeyin. Parasal anlamda da alma verme dengesinde ne durumdasınız? Hayat bir denge unsuru biliyorsunuz. Hayat içerisindeki dengesizliklerden emin olmanız gereken, biraz bunları dengeye getirmekle ilgili enerjiler hakim. Burada Azize kartı geldi ve Azize kartı koruyucu bir karttır. Aslında özünde ilahi tarafından korunduğumuz fikrini, dişil enerji tarafından korunduğumuz fikrini verir ve biraz gözlem yapmak, sezgileri dinlemek, aslında eli kolu bağlı olmadığını hatırlamaya çok ihtiyacımız var en öncelikle ve kendimize adaletli olmak, yani yapamıyorum, edemiyorum, kitleniyorum gibi değil de ben bunu başarabilirim, yapabilirim, bunun için sorumluluk alabilirim, doğru kişilerle bir araya gelebilirim, doğru kişilerle buluşabilirim şeklinde bir enerji var ve hep kılıç kartları geldi burada. İki tane büyük arkana, iki tane kılıç kartı geldi. Kılıç kartları zaten durumun zihinde olduğunu, Kendimizle olan iletişimle bağlantılı bir tıkanıklık ve sıkıntı olduğunu, dolayısıyla çevremizde de bunun yansımalarını gördüğümüzü anlatıyor. Peki kariyer konusunda olası gelecek, kolektifte kariyer ve iş alanında olası gelecek nedir? Kesinlikle özellikle Ağustos ayı bu konuyla ilgili bir gelişme, bir düzen, belki çok daha hızlı, Ağustos'tan çok daha önce bir süreçte de olabilir. Çünkü değnek sekizlisi çıktı. Değnek sekizlisinde hızlı gelişmeler, bugüne kadar olan yaptığınız şeylerle ilgili daha olumlu gelişmeler olabileceğini gösteriyor. Bir oluşumu harekete geçirebileceğinizi gösteriyor ve aynı zamanda yanına bir denge kartıyla, denge kartı da çok güzel. Yine ilahiden gelen bir yaşam pınarı enerjisiyle, bir yaşam enerjisiyle aslında ölçülü, dengeli bir şekilde ilerleyebileceğimiz vurgusu var ve yine sezgilerimizin dinlenmesinin önemli olduğunu, duygularımızı dengeli bir şekilde yönetmeye çalışmamızın hayırlı olduğunu. Burada bakın bir Yunus var. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu bilemiyorum. Şurada bir Yunus'umuz var. Şuralarda. Burada da ilahiden gelen bir fırsat var. Bunlara sırt dönmemek gerekiyor. Yani duygusal anlamda kendimizi kapatmayacağız. Görmeye açık olacağız. Gelen fırsatları değerlendirmeye, gelen fırsatları görmeye <clears throat> niyet edeceğiz, açık olacağız ve böylelikle bunları hayata katmaya çalışacağız. Destek alabileceğimizi, hatta destek aldığımızı ve bu desteklere açık olmamız gerektiğini, bunları görmeye niyetli olmamız gerektiğini ve Azize kartıyla bunları gözlemleyerek hayata geçirmeye odaklı olmamız gerektiğini anlatıyor bu kartlar. Ve evet, dengeli, ölçülü bir şekilde ilerleyebileceğimizi, sekizli bir süreçte hayatın bu noktada daha da olumlu yönde hızlanacağını gösteriyor. Kendi kendinizi manipüle etmeyin. Özellikle böyle bir uyarı var. Her şey gönlünüzce olsun. Bence güzel geldi. Hem bir takım uyarılar var. İşte bak şunları şunları yapıyorsun. Bunlar seni aslında böyle bir noktada tutuyor. Hem de güzel gelişmeleri müjdeleyen kartlar geldi. Hadi hayırlı olsun. Başarılar diliyorum efendim. Hoşça kalın.